Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, birkaç gündür yoktum, rahatsızdım. <laughs> Sesim hiç çıkmıyordu. O yüzden gelemedim. Ee, şimdi hadi aklınızdaki kişileri şöyle bir düşünün ama tüm böyle enerjinizi aklınızdaki kişilere verin. Onların bir bilinçaltına girelim. Sizinle ilgili neler varmış Sihirbaz Tarotu destemizde. Bakalım neler varmış. Evet, videom zamansız zamana niyet ederek çekiyorum arkadaşlar. Çaba kartı geri döndü. Ee, burada bir çaba kartı daha var yerde. Ee, ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videolarım beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir. Süper gidiyor. Kişisel danışmanlık almak için ise <laughs> e, profilimdeki iletişim hattından, WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Hmm. Şimdi bir kere burada aklınızdaki kişi kendisini çok güçsüz hissettiği bir zamanda. Normalde çok dürtüsel yaşayan, spontan yaşamayı seven, lider olmak isteyen bir kişi. Birazcık kıskançlık ve sahiplenicilik de var bu kişide. Şimdi size dair bir şeyleri elde etmek istiyor. Yeniden o eski gücünü kazanmak istiyor. Ama burada çok da başarılı bir kişi göremiyorum. Bunun nedeni sizin birbirinize karşı çok keskin, çok net iletişimleriniz olduğu olabilir. Yakın bir vadede bir tartışma gündeminiz de olmuş olabilir. Şimdi buradan tılsım altılısı kartı geldi. Bir yardımseverliktir. Aranızda bir parayla alakalı bir gündeminiz, alacak vereceğiniz varsa bununla ilgili aslında bir yolda, hani bir yolu oradan açayım onun sonrasında devamı gelsin diye düşünebilir bu kişi. Hayır, böyle bir durum yok Gözde Hanım diyorsanız da burada bakın, siz onun karşısında o kadar güçlü, o kadar özgüvenli, tutkulu, şehvetli bir kişisiniz ki kadın ya da erkek, bunu siz kendiniz alın artık arkadaşlar. Sizinle şimdi yeniden bir araya gelmek istiyor. Bu sefer bir şeyleri dengeye getirerek ama e, sizde öyle bir güç, öyle bir bazı konularda diretkenlik, baskınlık görüyor ki buna çok fazla fırsat tanımadığınızı söylüyor burada kişi. Geçtiğimiz kış aylarında bu kişiyle çok yorucu bir olay geçirmiş olabilirsiniz bir kısmınız için.
Eğer ki böyle bir durumda yoksa kişi kendince geçen kış, e, birazcık zorluklar yaşamış ve onu üzerinden atamamış da olma ihtimali var. Bakın sizi burada çok kıskanan bir kişi. Sizi bir başkasına kaptırmak istemeyen, adınızı bir başkasıyla yan yana gördüğünde dahi böyle çıldırma noktasına gelebilecek bir kişiden bahsediyorum burada. Fakat bu kişi konfor alanından da çıkamıyor. Burada aslında öngöremediği durum çoğu şey, çoğu konuda kendisiyle alakalı. Ben bu ilişkinin sorumluluğunu alabilir miyim? O çok güçlü, ben onun yanında kendimi çok güçsüz hissediyorum. Bu belki işte size vermiş olduğu sözler vardır, bunları tutamamıştır. Ya da maddiyatla alakalı, kültürle alakalı, yetiştirilme tarzınızla alakalı bir takım e, konular vardır. Ya da aranızda geçen durum her neyse artık arkadaşlar, burada bir kere güçlü olan kişi sizsiniz. Bakın sizden af dilemesi gereken bir takım konular var. Sizden bağışı, e, bağışlama, birazcık daha hoşgörü. Evet haklısın, ben bu hatayı yaptım. Ben bu şekilde yaşa, e, sana hissettirdim, bunları yaşattım ama bundan ben de iyi, e, memnun değilim. Artık bir şifalanma isteği içinde. Bir de bazılarınız için burada sosyal medya, çevre etkileri, arkadaşlar, fitne fesat sokan, aranızdaki iletişimin bozulmasına e, sebep olan bazı konuların olduğunu söylüyor burada kartlar. Ve biz aslında seninle çok iyi anlaşırken hep üçüncü durumlar, üçüncü koşullar sebebi ile birbirimizi e, kıran, üzen, yaralayan bir çiftiz. E, ilişkiye dair burada bir takım, şu anda tembel bir e, şeyde, enerjide kendisi. Ama çok da yanıldığını e, gösteriyor buradaki kartlar. Bu yanılgı durumu sizin gücünüzle alakalı olabilir. İşte biz kavga ettik ama o beni arar, o bana gelir, o alttan alır. Hayır, karşısında gördüğü çok güçlü bir potansiyel var. Kendine güvenen, ne istediğini bilen. E, hal böyle olunca ne oluyor? Onun birazcık egosu fıs, fıslıyor arkadaşlar. Şimdi e, mutlu olduğu kişi siz olduğunuz için benim tek pusulam sensin. Ve ben seninle yeniden bir araya gelmek için artık bir çözüm arıyorum diyor. Bir takım koşullamalar sunuyorsanız bu kişiye ya da arada bir anlaşmazlık durumunuz her neyse bu yönde artık orta yol bulmak için tamam, bunun sonrasında ben şu şekilde geleceğim sana. Bunun sonrasında bu dediğim seni kırıyorsa, üzüyorsa ben bundan vazgeçeceğim diyecek olabilir arkadaşlar. Ee, istekleri son derece sizinle ve kendini sizin yanında daha e, böyle güçlü, Her şeyin üstesinden gelebilecek potansiyelde hissederken maalesef ki iletişim konuları ve geride bırakamadığınız geçmişle alakalı konulardan dolayı birbirinizi böyle didik didik didik, e, yiyormuşsunuz arkadaşlar. Sizin için çok fazla dua ediyor burada kişi. E, sizin yanınızda olmak ona, e, belki de bir zafer, e, gibi geleceği için o da bu zaferi kazanmak istiyor arkadaşlar. Peki adım gelir miymiş? Bunu soralım. Onu normal klasik tarotumuzdan soralım. Evet, adım gelir mi? Kılıç şövalyesi. <laughs> Çok hızlı. Oo, yüzleşmeler. Oy, çok özlemiş bu kişi sizi ya. Bu kişi ya sizi rüyasında görecek, ya bir, e, eşyanız, ya bir şarkı, ya bir film, ya bir koku, bir şey sizi hatırlatacak arkadaşlar bu kişiye. Bakın pişmanlık içinde yani, e, of, hem hicap hem mucrimiyet kartı geldi. Bu kişi duygularını, düşüncelerini çok fazla kontrol altına alıyor arkadaşlar. E, öncelikle şunu göstereyim, iki tane iyileşme kartımız var. İyileştirmek istiyor artık aranızdaki tüm o olumsuzlukları. Onun gözündeki, hani sizin onun gözünde artık bir duruşu yüzünüzden, ay, gözünüzden düşmüştür, dilinizden düşmüştür, kalbinizden düşmüştür. Kişi o kadar farkında ki benim yaptıklarımla sen zaten beni artık sevmezsin. Ben de onaylamadığım bir durum içindeyim ve bu durumdan da çok pişmanım. Yaşattığım, yaşatacağım her şey için. Şu an için duygularımı kontrol altında tutmaya çalışsam da sana karşı kendimi alamıyorum, önleyemiyorum. O zihnim susmuyor, sürekli seninleyim. Acaba birisiyle oldu mu? Acaba birisiyle gitti mi? Yeni birilerine şans veriyor mu acaba diye sürekli bir düşünce durumu var. Çok hızlı bir geliş, bu bir kıskançlıkla alakalı, sorgulayıcı bir şeyle alakalı olabilir arkadaşlar. Sizinle ilgili bir şey görebilir, birileri bir şey anlatabilir. Onun sonrasında zaten sizinle bir yüzleşme durumu ve bir şeyleri itiraf etme, yeni adımlar atma ve bu sefer daha sağlam, daha sağlıklı, daha tutarlı ve istikrarlı bir şekilde gelmesi gerekiyor. Ve artık o da bir şeyleri öğrenmiş, size de belli kurallar, şartlarla ve daha ciddi, daha, e, ruhani bir şekilde arkadaşlar gelecek size. Aziz kartı her zaman daha olgundur, ruhsallık vardır burada ve bu kişi için de çok önemlisiniz. E, ve bazılarınız için e, daha ciddiye, e, gidebilir bu ilişki. Ne bileyim, bir evliliktir, bir şeydir. Çünkü ben seninle aramdaki bu bağı koparıp atamıyorum. Benim için çok önemlisin, benim için çok özelsin ve sensiz kendimi iyi hissetmiyorum diyor arkadaşlar.
İki tane kart alacağım. Bir, iki. Hadi seçin hemen, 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 hemen. Bir, iki. Birinci kartımı açıyorum. Bu kişi narsist olabilir arkadaşlar. Her şekilde kendini haklı gösteren, özür dilemeyi bilmeyen, gönül almayı bilmeyen birisi olabilir. Sizi zorlayabilir. İkinci kartı seçenler büyü blokaj kartı geldi. İlişkiniz üzerinde bir takım negatif etkiler olabilir. Bunlar kişi de olabilir. İyi ki illa büyü olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu konuda birazcık temkinli olmanızda fayda var. Hepinizi kocaman öpüyorum. Birin ve bütünün hayrına olacak şekilde mucizeler üzerinize aksın. Hoşça kalın.